Değerli basın mensupları, kıymetli Türk kamuoyu, bugün iki Eylül tarihli basın toplantısıyla faaliyetimize başlıyoruz. Her ne kadar parlamento tatilde olsa da Zafer Partisi olarak siyasi faaliyetlerimizi biz tatile çıkarabilmiş değiliz. Ee, turizm sezonu henüz daha bitmiş olmamakla birlikte Türk turizminin belki de son otuz beş yıllık seyrinin en kötü grafiğini iki bin yirmi dört yaz sezonunda yaşadık. Türk turizminin şöyle bir karakteristik özelliği vardır. Her yıl bir önceki yıla kıyasla moral verici bir artış hem turist sayısında hem de gelir bakımından moral verici bir artışla yükselir. Sadece bu yıl iki bin yirmi dört yaz sezonunda turizmde hem turist sayısında hem de turizm gelirlerinde dramatik bir düşüş oldu. Öyle ki yazlıkçılarımız bile, yani kendi yazlık evi olanlar bile yazlığına gidemediler. Yazlık evlerin çoğu bu sene açılmadı. Yurt dışından gelen turistler harcama kapasitesi en düşük olan orta gelir düzeyindeki turistlerdi. Bunun sadece Rusya ve Ukrayna'dan gelenleri bile yüzde yirmi yedilik bir oranını kapsadığını söylersek ne demek istediğimiz gayet iyi anlaşılır. Bu sadece turizm işletmecilerini ve turizm sektöründe çalışanları değil, beraberinde yan sektörleri de vuracaktır. Özellikle konaklama tesislerine ve yeme içme tesislerine tedarikçilikte bulunan yan sektörler bundan ağır darbe alıyorlar. Başta tarım sektörü, yaş meyve sebze çiftçisi, üreticisi olmak üzere hayvan, e, üreticileri, süt üreticileri, üreticileri, kanatlı hayvan üreticileri bundan etkilenmiş vaziyetteler. Öyle ki turist sayısındaki bu düşüşten sebep tedarikçiler mal iletmekte eksiklik çekti. Beraberinde pazara mallarını ulaştırmada artan lojistik maliyetleri sebebiyle pazara malını ulaştırmakta zorluk çektiler ve ürünler tarlada kaldı. Turizmle tarım sektörü böylesine iç içeyken turizm sektöründeki bu düşüş tarımı da vurmuş vaziyette ve yaz boyunca haberlerde tarımsal ürünlerini tarlada bırakan ya da boykot protesto maksatlı olarak tarımsal ürün, ürünlerini heder eden çiftçiler gördük.
Meslek odalarıyla konuştuğumuzda ne yazık ki gelen haberler iç acı, iç açıcı değil. Çünkü e, kuşaklar boyu çiftçilikle uğraşan ailelerin artık tarımdan çıkma kararı almaya başladığı haberleri ne yazık ki geliyor. Tarım kısmı böyleyken turizm kısmında da sonbahar e, itibarıyla turistik e, işletmelere sahip esnafta e, tasfiyeler olacağı, batan esnaflar olacağı haberleri geliyor. Bu e, kış sonrası için e, acıklı bir haber. Gelecek e, turizm sezonu için de kötü bir haberdir. Bu kötü gidişatı durduracak olan bir turizm politikası AK Parti Turizm Bakanlıklarında ne yazık ki mevcut değildir. Turistik e, işletmelerin sayısındaki artış geçen basın toplantısında da değindiğimiz gibi sadece iş adamı Turizm Bakanı olan Sayın Mehmet Ersoy'un kendi turizm şirketlerine bağlı olan turistik işletmelerin sayısında artışlar vardır. Ve beraberinde yanan yahut yakılan orman alanlarının yeniden otel binası yapılması maksadıyla inşaata açılması vardır. Fakat güneyde ağaç bırakmadığınızda, doğa bırakmadığınızda zaten kendi yaşamış olduğu şehirlerde yeterince çok kolay ulaşabileceği modern binalara içerisindeki lüks hizmet veren, lüks tüketim sağlayan otel hizmeti kendi şehirlerinde, kendi ülkelerinde de olan insanlar doğası olmayan bir Türkiye'ye gelmeyecektir. Lüks turist doğası olmayan bir yere gelmeyecektir. Bu sebeple yanan yakılan ormanların tekrar orman vasfına e, kavuşturulması ve yapılaştırmaya açıl, açılmaması gerekmektedir. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bir önceki bakanın almış olduğu denizleri, sahilleri ve kıyıları korumaya ilişkin e, alma niyetiyle başlatmış olduğu çabaları burada basın toplantısında takdirle karşıladığımızı söylemiştik. Fakat ne yazık ki onların hiçbiri karara, kanuna dönüşmedi ve de uygulanmadı. Bakan değişikliğiyle beraber bir önceki bakan Sayın Özhaseki'nin özellikle denizlerin korunmasıyla ilgili, tekne bağlamayla ilgili ve kıyı korumayla ilgili başlatmış olduğu iyi niyetli girişim yeni gelen Sayın Çevre Bakanı Murat Kurum tarafından sürdürülmedi ve bu yaz da hem denizlerin hem de kıyıların kirlenmesi, talan edilmesi şeklinde geçti ve yine halk kıyılardan, sahillerden yararlanamadı.
Burada turist olarak gelen yabancılarla sayısal olarak yarışmakta olan bir yabancı grupta bildiğiniz gibi sığınmacılar, kaçaklar, mültecilerdir. Bunların bu yasa dışı kaçak nüfusun ülkemizde yaşatmış olduğu ve yaratmış olduğu ekonomik sorunu sadece ele aldığımızda diğer sosyolojik ve toplumsal bozulmaya <clears throat> ilişkin sorunları ele almadan sadece ekonomik sorunu bile ele aldığımızda Zafer Partisi'nin çok önemli bir görevi yerine getirmiş olduğunu mutlulukla müşahede ediyoruz. O da şu, ülkemize başta Suriye'den gelen geçici koruma altındaki sığınmacılar başlığında olanların ardından bu kimliğin, hüviyetin dışındaki kaçakların başka ülkelerden, Afganistan'dan, Irak'tan ve özellikle Afrika'dan gelenlerin yaratacağı tahribatı ve Türkiye'ye açacağı sorunları konuşurken Zafer Partisi dışındaki bütün e, siyasi partiler karşı konumda pozisyonlaş, pozisyonlanmışlardı kendilerini. Onlar bir entegrasyon içerisindeydi. Onlar bir e, hoş geldinci bir ev sahipliğinin içerisindeydi. Ve e, Zafer Partisi'nin bu çıkışını değişik, e, nahoş siyasi e, kavramlarla e, etiketlendirmeye e, girişmişlerdi. Fakat şu gün gelinen aşamada Zafer Partisi'nin politikalarını mahcup bir şekilde de olsa diğer siyasi partilerin de sahiplendiğini görüyoruz. Ancak daha önemlisi artık pazar yerinde selesini, sepetini, filesini dolduramayan yaşlı bir teyzenin yaşamış olduğu bu ekonomik yoksulluğun ve yoksunluğun, bu fakirliğin, fukaralığın kaynaklarından birinin de ülkenin kendi kaynaklarından beslemiş olduğu on üç milyon sığınmacı ve kaçağın olduğunu biliyor ve bunu haykırarak dile getiriyor. Hal böyleyken bunların geri gönderilmesi gerekirken, yani Türk hukukunu, Türk yasalarını, Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarını çiğneyerek ülkeye girmiş olan bu insanların yine yasalar çerçevesinde seve seve yahut zorla, çünkü zor kullanma hakkı sadece devletin tekelindedir ve bunu da kanunlardan alır. Yani kanunlar yaptırım gücünü içerir. Dolayısıyla gönüllü olarak gönderilmenin beraberinde devlet zorla da gönderme hakkına, hukukuna sahiptir. Çünkü kanun bunu emreder. Hal böyleyken AK Parti hükümetinin Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan bu hafta şöyle bir laf etti. Mültecileri zorla göndermeyeceğiz dedi. Zorla gönderemeyiz dedi. Oysa yasa bu hakkı veriyor. Yani buraya gelen kaçakların, sığınmacıların zorla gönderilmemesi demek, onların zorla burada kalması, ikamet etmeye devam etmesi demektir. Yani buraya gelmiş olan bir kaçak, hiçbir hakkı hukuku olmadan, bana karşı zor kullanarak, zorla benim ülkemde kalabilecek. Fakat ben, yasalar bende, benden yana olduğu halde, kanun buna el vermiş olduğu halde o kaçakları, o sığınmacıları zorla ülke dışına gönderemeyeceğim. Bunun hukuken de, siyaseten de, bir vatandaş olarak da kabul edilebilir bir yanı yoktur. Sayın Hakan Fidan'ın etmiş olduğu bu e, lafı biz A K P'nin bir zorun altında kalmış olması şeklinde algılıyoruz. Böyle anlıyoruz. E, A K P'nin yaşamış olduğu bu zorluk, bu mecburiyet her neyse, eğer A K P bunu üzerinden atamıyorsa Türkiye A K P'yi kendi sırtından atacaktır, atmalıdır. A K P'nin atanmış bakanlarından başka atanmış valilerinden de bu şekilde yine özellikle başta Türk milliyetçileri olmak üzere bütün Türk vatandaşlarını rahatsız edici bir açıklaması da Erzurum valisinden geldi. Sayın Erzurum, Erzurum valisi Sayın Mustafa Çiftçi kendince bir yıl dönümü tarihini ele alarak bulunduğu şehrin Erzurum'un kendisine de bir anlam ifade ederek bir Abdülhamit güzellemesi üzerinden bir de emperyalizmin resmiyete kavuşmuş hali olan Düyün-ü Umumiye'ye e, bir olumlama gönderdi. Şimdi bakanları, siyasetçisi ve siyaseti böyle olan bir partinin, yani ülkesine Ankara penceresinden bakamayan, ülkesine millet penceresinden bakamayan bir siyasal zihniyetin e, bu şekilde Düyün-ü Umumiye'yi olumlaması, anlaşılan hürriyet ve itilafçı zihniyetin uzun süredir ülke yönetimini sadece siyaseten değil, bürokratik olarak da ele geçirdiğini gösteriyor. A K P'nin Erzurum valisi Sayın Mustafa Çiftçi, Bulunduğu şehir itibariyle birini olumlayacaksa yahut bir olguyu olumlayacaksa bu Abdülhamit'ten ziyade ve Düyun-u Umumiye'den ziyade Erzurum'a giden, milli mücadeleyi başlatmak için Erzurum'a giden ve rütbeleri sökülmüş olan, kendisi de üniformayı bu yüzden çıkarmış olan Mustafa Kemal'i, hakkında tutuklama emri çıkartılmış olan Mustafa Kemal'i, rütbece de kendisinden üstün olduğu halde selamla karşılayıp emrinizdeyim diyen milli mücadele kahramanlarından merhum Kazım Karabekir Paşa'yı anması ve yad etmesi gerekirdi. Erzurum valisinden ama şimdikinden ama bundan sonrakilerden de beklediğimiz Kazım Karabekir Paşa'yı yad etmeleri, saygıyla anmalarıdır. Fakat e, Türk siyasetinin, Türk siyasal zihniyetinin e, ve tarihinin dokularıyla, kodlarıyla öylesiyle oynanıyor ki yapay, yapmacık bir tarih üretiliyor. Geçmiş zaferlerimize de sahip çıkılıyor. Geçmiş zaferlerimiz belki de karşı cephede bulunanlarca da pay ettiriliyor hükümetimiz tarafından. Fakat geçmiş zaferlerimizin yanında bizim bugün de bir e, zaferimiz var sahip çıkılması gereken. O Türkiye'nin bugününe ve yarınına ortaya koymuş olduğu Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği anlayışıyla sahip çıkan Zafer Partisi'dir. Zafer Partisi henüz daha genç bir parti olmasının yanında kurulmuş olduğu kısa süre içerisinde iki büyük seçim geçirdiği için teşkilatlanmasına e, tam olarak mesaisini sarf edebilmiş değildi. Öyle ki illerden bize gelen e, örgüte katılma, örgütlenme, teşkilatlanma taleplerini bile çoğu kere biz e, bilerek geciktiriyorduk. Fakat yaz mevsiminin sonuna bıraktık. Eylül ayı itibarıyla e, Zafer Partisi bütün il ve ilçelerde teşkilatlanmaya ağırlığını verecek, önceliğini verecek. Çünkü bugüne değin mesaimizi sarf ettiğimiz alanlarda istediğimiz mesafeyi kat ettik. Şimdi il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle, köy köy teşkilatlanma yoluna gidiyoruz. Çünkü ne mutlu ki hem Zafer Partisi hem Zafer Partisi'nin siyaseti, başta onun kurucusu, oluşturucusu Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ Bey'in Kendisiyle birlikte tanınırlığı, bilinirliği yeterince yüksek, epeyce yüksek, adeta otuz yıllık bir siyasi partiymiş gibi biliniyor. Yahut iktidarda bulunmuş gibi daha önceleri seçmen tarafından, seveni sevmeyeni bütün seçmenler tarafından bilinen bir parti olduğu için teşkilatlanmada da herhangi bir zorluk çekmeyecektir. Bunun devamında şunu paylaşmak isterim ki siyasette bulunmuş bazı yüzler, siyasete hiç girmemiş bazı yüzler ki bunların bir kısmı iş dünyasından, bir kısmı akademiyadan, akademik dünyadan isimler Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ Bey ile görüşmeler yapıyorlar. Ee, onlar da e, bizler gibi ülke adına kaygılı oldukları için daha üretken, daha yararlı olmak için e, bir siyasi tüzel kişiliğin içinde yer alıp faaliyette bulunmak istediklerini söylüyorlar. E, kiminle, nerede, ne kadar yararlı çalışmalar yapabiliriz? Bunları karşılıklı konuşuyoruz. E, birkaç ay içerisinde Zafer Partisi'nde Türk kamuoyunun tanımış olduğu yeni isimlerin e, e, katılmış olduğunu göreceğiz. E, mutlulukla, mutlulukla bunu göreceğiz. Bu arada var olan teşkilatlar e, üye sayısını e, artırma yolunda bir kampanyaya, kampanyaya girecekler. E, üye yazılımı konusunda. Henüz daha kurulu olmayan bazı e, ilçelerimiz var. Kurulu olmayan yerlerde de Zafer Partisi'nin hızla teşkilatlandığını göreceğiz. Bitirirken, sorularınıza geçmeden evvel, e, gündeme ilişkin bitirirken henüz daha yeni yaşamış olduğumuz e, bir konuya değinmek istiyorum. Malum Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde genç teğmenlerin Atatürk ilkelerine ve e, Cumhuriyete bağlılıklarını e, içeren, bunu işleyen bir e, söz verme, bir ant e, töreni kendi aralarında yaptıklarının e, videosu dolaştı sosyal medyada ve haberlerde. Oysa özellikle e, harp okullarının bazılarının e, kapatılması olsun, e, yeni kadro öğrenci alımında bazı kayırma kollamaların alınması olsun. Aslında e, AK Parti zihniyetinin yanında durmayan vatandaşların e, kaygıyla e, baktığı bir husus bu yayılan video ile beraber içimizi serinletti, su serpti, yüreğimize su serpti. Gördük ki Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerine ve onun kurucu önderine sahip çıkan bir gençlik Atatürk'ün yetişmiş olduğu sıralarda oturup oralardan yetişiyor. Bunlar içerisinde özellikle kadın öğrencilerin ve subayların olması da ayrıca sevindirici. Şimdi bu yemin töreninin görüntüleri yayınlandıktan sonra AK Parti'nin içerisindeki Hürriyet ve İtilaf Partisi zihniyetinin devamı olan kafalar bundan rahatsız olduğu gibi beraberinde dünün Fethullahçısı e, mahkeme kararıyla bugünün Fethullahçı terör örgütü zihniyetinden e, gelen fakat halen daha AK Parti içerisinde e, bulunan e, bazı kalemşörler, e, kamu kaynaklarından maaşlandırılan güya gazeteciler ve e, televizyon yorumcuları görüyoruz ki bu pırıl pırıl Cumhuriyet gençlerini, subaylarını zor durumda bırakmak için eski bilindik Fethullahçı tezgahları, numaraları sergilemek için kamuoyu oluşturma çabasındalar. Halbuki sokağa çıkıp baksınlar ki bu gençlerin sergilemiş olduğu bu tavır vatandaşlarda coşku ve umut yaratmıştır. Kaldı ki bir hususu daha, maddi bir bilgiyi daha dikkatinize sunarak bitireyim. Bu Kara Harp Okulu mezuniyet törenindeki genç teğmenlerin etmiş olduğu bu ant içme geçen yıl ve bir önceki yıl resmi törenlerin bir parçası olarak yapılmıştı. E, resmi törenin bir parçasıydı fakat nedense, niçinse bu yıl törenlerin içerisinden bu yemin çıkartılmış. Fakat o okulun bir geleneği olarak da öğrencilerimiz bu yemini bu kez kendi aralarında gayri resmi olarak yapmışlar. Yeminin törenin dışında kendi aralarında yemin yapmış olmasından mı rahatsızlık duyuldu, yoksa kurulan cümlelerin içeriğinden dolayı mı rahatsızlık duyulduğunu sanırım televizyon programlarında AK Parti temsilcileriyle uzun uzadıya tartışacağızdır. Yaz sezonunun bitimiyle beraber biz parlamentodan daha evvel siyasi faaliyete başlayarak ilk basın toplantımızı yaptık. İlki böyle olsun. Varsa sorularınızı almak isterim. Değindiğim konuların dışında değinmediğim, konuşulmasını istediğiniz hususlar varsa sorularınızı alabilirim.
Buyurun.
Ambargo T V Cevriye Yavuz, e, Sayın Karamahmutoğlu, geçtiğimiz hafta gündemi en çok meşgul eden konulardan biri de barolarda Kürtçe yemin skandalıydı. Türkiye Barolar Birliği'nden ve e, İçişleri Bakanlığı'ndan, Adalet Bakanlığı'ndan herhangi bir açıklama gelmedi. Bu konu hakkında düşünceniz nedir? Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi yemin mesleğe başlangıçta e, aşamalardan biri ise tıpkı parlamentoda olduğu gibi milletvekili seçilmiş olmanız size milletvekilliğini kazandırmıyor. Meclis kürsüsünden e, o yemini yapmanız gerekiyor. Sözünü ettiğiniz örnek daha önce e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanmıştı. E, S H P'den vekil seçilmiş olan e, Leyla Zana, ki H D P milletvekiliydi. E, Leyla Zana bu şekilde bir e, Kürtçe yemin e, yap, tam olarak da Kürtçe yemin yapmayıp e, sözünü bitirirken e, bazı Kürtçe cümleler kurarak, sadece Kürtçe bilenlerin anlayabileceği e, şekilde Kürtçe cümleler kurarak yeminini bitir, bitirdiği için yemini geçerli kabul edilmemişti. Dönemin meclis başkanı Ali Rıza Septioğlu yeminini kabul edilmediğini söyleyerek tekrar etmesini istemişti. Ve sonradan da <clears throat> doğru düzgün Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dili olan, tek resmi dili olan Türkçe ile bu yeminin yapılmasını istemişti. Ee, biliniyor ki memleketin her ilinde resmi dil Türkçedir ve bu hal her meslek kuruluşu ve her meslek odası içinde geçerlidir. Barolar Birliği de hakeza bunlardan biridir. Barolar Birliği'nin e, mesleğe başlamada bu yemini geçerli kabul etmemesi gerekir. Odanın. İl Baro Odası'nın kabul etmemesi gerekir. Ankara Barolar Birliği'nin kabul etmemesi gerekir. Hepsi bir yana savcılığın bu duruma, bu duruma itiraz etmesi gerekir. Yani sokak röportajında canı yanmış bir vatandaşın sitemini dile getirmesinden duyduğunuz rahatsızlıkla onu devlet gücünü kullanarak haftalarca cezaevinde tutabiliyorsunuz o vatandaşı, bir kadını. Sırf sokak röportajında derdini dile getirdiği için tutabiliyorsunuz, savcıları harekete geçirebiliyorsunuz. Fakat böyle bir durumda il savcısını harekete geçirip e, Türkiye'nin resmi dilinin e, Türkçe olduğu gerçeğini e, bu ayrılıkçı zihniyete gösteremiyorsunuz. İtirazımız buna.
Teşekkür ederim.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Hoşça kalın.